Evet, dönüyoruz. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizimle birlikte. Zafer Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bugün tabii orta vadeli programı takip ettik ama e, emtia piyasaları açısından da önemli başlıklar var ki altının rekor kırmasını bu haftada konuşuyoruz. Yeni bir rekorla başlattık. Bir de tabii OPEC Plus'ın kararı petrol fiyatları açısından oldukça önemli. Ayrıca orta vadeli programda da yine baktığımız zaman enerji açığı açısından da, bütçe açığı açısından da, cari denge açısından da petrol fiyatları önem arz etmeye devam ediyor. Ben dolayısıyla müsaadenizle bu taraftan başlamak istiyorum. Şimdi OPEC Art'ın kararı ile birlikte arz artışı gündemde yüz otuz yedi bin varillik. Bundan dahası bir de tabii yaptırımları da konuşuyoruz. Bir taraftan Rusya-Ukrayna gerginliğinin de devam ettiğini, tam olarak çözülmediğini görüyoruz. Dolayısıyla petrol fiyatları açısından ilk önce ne, nasıl bir seyir beklemek lazım? Bu çünkü fiyatı baskılayan bir seyir diyoruz ama bugün petrol fiyatına baktığım zaman yüzde ikiye yakın da bir yukarı seyri takip ediyoruz. Nasıl açıklamak lazım Zafer Bey?
Yani şimdi baktığımız zaman aslında şöyle söyleyebiliriz. Yani birçok önemli gelişme oluyor. Ama genel olarak petrol fiyatlarında OPEC Plus'ın kararı önemli. Arz artış tarafında devam ediş, artış hızı azalıyor ama bu hala devam ediyor. Petrol fiyatlarının bir süre daha baskı altında kalacağını söylememiz mümkün diyebiliriz. Her ne kadar bugünlük bir, bugün bir tepki görmüş olsak bile petrol fiyatlarında hala altmış beş dolar bandına yakınız ki takip eden izleyiciler zaten hatırlayacaktır hemen. E, zaten bu senenin geri kalanında da altmış beş yetmiş dolar bandını e, konuşuyorduk. O band beklentim hala e, devam ediyor. Kısa vadede çok böyle beklenmedik yukarı hareketler olmasını beklemiyorum açıkçası. yetmiş doların üzerinde çok fazla e, kalacak gibi gözükmüyor ki İsrail-İran savaşına rağmen zaten e, yetmiş doların üzerinde çok fazla kalıcılık olduğunu görmedik. Yaptırımlara rağmen bu seviyenin üzerine çıkmıyor. E, A B D'den gelen, özellikle geçtiğimiz hafta gelen veriler ekonomide yavaşlamayı işaret ediyor. Özellikle geriye yönelik olarak e, istihdam verilerinin revize edilmesi bu anlamda önemli. E, baktığımız zaman petrol fiyatlarında satış baskısı bir süre daha devam edecek gibi gözükmekte. E, çok fazla bir, bir miktar temkinli duruyorum orada.
Hı hı. Hı hı.
Kısa vadede çok böyle yukarı yönlü bir trend oluşmasını beklemek çok sağlıklı değil ama tabii bu orta vadeli program içerisinde de oldukça olumlu. Çünkü Türkiye'nin doğal olarak ithalatı çok fazla, enerji ithalatı ve petrol fiyatlarının bu bant içerisinde en azından yatay bir seyir izlemesi hem enflasyon anlamında hem de orta vadeli program hedefleri açısından olumlu diyebilirim.
Şimdi iki bin yirmi altı için enerji ithalatında bu açık rakam elli altı buçuk milyar dolar olarak öngörülmüş. iki bin yirmi yedi için yetmiş dört buçuk milyar dolar. Şimdi burada ben tabii Petrol fiyatları acaba iki bin yirmi yedide nasıl bir seyir izleyecek ki bu rakama ulaşacak diye düşündüm. Bir taraftan tabii enerji ihtiyacı da artıyor olabilir. Bu da ayrı bir konu ama iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi arasında ciddi fark var aslına bakarsanız. Dolayısıyla sizin projeksiyonlarınızda iki bin yirmi altıdan sonra küresel ekonomik aktivitenin artışıyla birlikte daha farklı bir seyir beklenebilir mi? Ne dersiniz? iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi daha farklı bir hikaye yazabilir mi petrol fiyatları açısından?
E, tabii ki şimdi iki bin yirmi yediyi konuşmak için çok fazla erken ama şunu net olarak söyleyebiliriz.
Hı hı.
Bu senenin içerisinde e, her ne kadar fiyatlar yatay kalacak olarak e, konuşsak bile faiz indirimleri F E D tarafında da e, başladı. Orada da e, Fed'in faiz indirimlerinin devam etmesi e, bekleniyor. E, diğer taraftan küresel merkez bankalarının faiz indirimleri devam ediyor. E, bu ortam içerisinde risk iştahının arttığı bir dönem. E, F E D geç kaldı mı bir miktar geç kalmış gibi gözüküyor. Bugünkü e, istihdam verilerini aldığımız zaman, yani geriye yönelik revizyonları aldığımız zaman bu ekonomide endişeleri bir miktar arttırıyor. Ama hala iki bin yirmi altı bir miktar daha yatay ve e, sancılı e, geçecek olsa bile iki bin yirmi yedi tarafında daha olumlu bir senaryonun olması, ekonomik aktivitenin canlanma beklentilerinin olması normal. Bu da doğal olarak petrol fiyatlarına da olumlu yansıması e, beklenebilir. E, bu da fiyatlarda yukarı yönlü revizyonları e, veya yukarı yönlü beklentileri de beraberinde getirecektir diye düşünüyorum. Ama tabii o zamana kadar daha çok e, yolumuz var.
Tabii.
Özellikle e, bu son gelen A B D tarafından gelen ekonomik veriler e, önemli. Burada eğer e, F E D çok fazla geç kalmadı ve zamanında müdahale etti diye konuşuyor olursak iki bin yirmi altının da e, olumlu geçme ihtimali var petrol fiyatları için. Ama şu anki görüntü en azından bu satış baskısının iki bin yirmi beş boyunca sürmesi ve iki bin yirmi altıda da yatay e, bandı ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. Sonrasında ise iki bin yirmi yediye yaklaştıkça ve iki bin yirmi yediyi e, tarafında e, yukarı yönlü trendler oluşmaya başladığını görebiliriz. Ama tabii ki o zamanki verilere bakmak lazım. En azından şu anki projeksiyonlar e, gözünde baktığımız zaman iki bin yirmi beş yatay, iki bin yirmi altı yatay, iki bin yirmi yedide yukarı yönlü seyirler olması normal karşılanabilir.
Peki altın fiyatları üç bin altı yüz doların üzerinde başlattı haftayı. Geçtiğimiz hafta üç bin beş yüz doları kırdıktan sonra bundan sonraki direnç neresi olur? dört bin dolar ufukta mı diye konuşuyorduk. Hatta Goldman Sachs'ın e, raporunda iki bin yirmi altı için dört bin dolar vardı ama yıl bitmeden acaba oraları görür müyüz Zafer Bey, ne dersiniz? Momentum çok güçlü gözüküyor.
Yani çok güçlü bir seyir başladı gene. Ee, ya tabii yukarı yönlü bir seyir olmasını bekliyorduk ama bu kadar güçlü olmasını beklemiyordum. Ben üç bin dört yüz elli seviyesi üzerinde kaldığı sürece üç bin yedi yüz seviyesi hedef olacaktır.
Şu anda burayı hedeflemiş durumda ve buraya da oldukça yaklaşmış durumdayız. Yani seksen veya doksan dolarlık bir fiyat marjımız kaldı. Oradan ben e, satışların gelmesini bekliyorum. Önemli bir direnç seviyesi olmasını bekliyorum. Ama şurası da bir gerçek. Yani e, gene arka arkaya çok e, güçlü e, seyirler gördük. Burada zarar keslerin de e, etkisi e, mevcut. E, bununla beraber özellikle tarifeler konusundaki e, endişeler ve e, faiz indirimi beklentileri bu anlamda etkili oluyor. Özellikle geçen hafta Cuma günü gelen tarım dışı istihdam verilerinin beklentilerin altında olması ve geriye yönelik olarak revizyonların gelmiş olması bu anlamda ekonomi tarafındaki riskleri bir miktar arttırmış durumda. Daha riskleri arttırmış demeyelim ama endişeleri arttırmış durumda. Bunda altın fiyatları yansımasını e, izliyoruz. E, buralarda artık ben bir miktar e, dinlenmesini, e, dinlenmeye geçme ihtimalini yüksek görüyorum. üç bin yedi yüz e, önemli ama tabii şimdi üç bin yedi yüze kadar geldikten sonra da e, burada oluşan riskler bir anda beklenmedik şekilde dört bin sıçramasını da yaptırabilir mi? Evet, bu ihtimal de var. E, ben çok fazla olası görmüyorum. üç bin yedi yüzün bir önemli bir direnç olmasını bekliyorum. Şu anki görünüm ama teknik anlamda çok güçlü. Çok güçlü bir yukarı trend oluşturdu gene. Bu üç bin yedi yüzün üzerine çıkabilir mi? Evet, orada da gelecek açıklamalara, haberlere bakıyor olacağız. Ama e, bundan bir ay önce konuştuğumuza göre dört bin ihtimalinin e, daha fazla e, arttığını söylememiz mümkün.
Evet, bu gelen açıklamaları takip edeceğiz dediniz. O zaman şöyle anlamak mümkün olur mu? Mesela tarım dışı istihdam verisinden sonra faiz indirim beklentisi artık yıl sonu için Fed için üçe çıkmış durumda. Dolayısıyla bu hafta gelecek işte enflasyon rakamı ile birlikte gelen veriye bağlı olarak bu beklenti yine ikiye düşerse burada altın fiyatlarının olumsuz etkileneceğini mi söylemek lazım ya da volatiliteye daha açık olacağını mı anlamak lazım?
Yani şöyle söyleyebiliriz. Şu, bu nokta içerisinde eğer tarım dışı istihdam verileri, yani istihdam verileri olumsuz geliyorsa bu şu demektir. Amerika tarafında işler kötüleşiyor. Yani ekonomik aktivite yavaşlıyor. Ekonomik aktivitenin yavaşlaması da işte şu demektir ki Trump'ın bir süreden beri Powell'a yaptığı baskıları biliyoruz zaten. Faiz indirim ihtimallerini arttırması anlamına geliyor. Faiz indirimleri ihtimalini arttırıyor ve faiz indirimlerinin oranlarını veya sayısını arttırma ihtimali de söz konusu.
Hmm.
E böyle olduğu zaman da faiz indirimi risk iştahındaki artış ve varlık fiyatlarına olumlu yansır. Genelde ters korelasyon vardır. Yani faiz indirimleri gerçekleştikçe kıymetli metallerde ve varlık fiyatlarında yukarı yönlü seyirler görme ihtimalimiz daha fazladır. Ama tabii böyle ekonomik aktivitenin yavaşladığı dönemlerde endüstriyel metaller veya endüstriyel emtialar çok fazla bundan olumlu etkilenmez. Daha fazla kıymetli metallerin etkilendiğini görürüz. Ve böyle bir durumda da ekonomik aktivitenin yavaşlaması, faiz indirimleri ihtimali, faiz indirimleri ihtimali de e, kıymetli metaller tarafındaki ağırlıklı olarak ons altın tarafında yukarı yönlü seyri destekler niteliktedir.
Zafer Bey, peki endüstriyel metaller adına görüntü nasıl olabilir iki bin yirmi altıdan sonra özellikle? Çünkü iki bin yirmi beş yılını artık zaten e, kapatıyoruz ve faiz indirimleri odaktaysa belli ki o tarafta da bir hareket olacak ama iki bin yirmi altı yılından sonra değerli metaller yerine endüstriyel metalleri daha fazla konuştuğumuz bir yıl olabilir mi?
Yani aslında zaten endüstriyel metalleri daha fazla konuştuğumuz bir dönemin içerisinde olmalıydık şimdiye kadar diye bakıyoruz.
Hı hı. Evet, o yüzden soruyorum.
Neden peki? Çünkü geçen seneden beri zaten sürekli enflasyon ve ekonomik aktiviteleri konuşuyorduk. Fakat maalesef veriler buna bir türlü müsaade etmedi ve gelinen nokta içerisinde baktığımız zaman yüksek enflasyona karşı yüksek faiz Fed tarafında devam ediyor.
Hı hı.
E, ve sıklıkla vurguladığı Fed'in biz ekonomik verilere bakıyoruz ve istihdam verileri bizim için önemli dediği nokta içerisinde aslında o verilerin ne kadar gerçekçi olduğu da sorgulanır hale geldi ve Fed acaba geç kaldı mı sorularını da gündeme getirir oldu. E böyle bir nokta içerisinde tabii doğal olarak bizim ilk aklımıza gelen şey e, faiz indirimlerinin artacağı ihtimali, bunun da e, doğal olarak altın fiyatlarını yük-, yükseltme ihtimali. Önümüzdeki sene için e, baktığımız zaman ise bundan sonraki seyir nereye gidecek? Ekonomik e, veriler bu anlamda önemli. Ama e, görüntü şu ki e, jeopolitik riskler azalmadığı sürece, tarifeler konusunda uzlaşma sağlanmadığı sürece yatırımcının altın tarafından e, çok da uzaklaşmayacağını gösteriyor bize.
Hı.
Geçici olarak işte Nisan ayından Eylül ayına kadar e, burada altın e, yatırımcısının veya altın e, alıcısının alternatiflere yöneldiğini görmüştük ama son iki haftaki iki haftaya baktığımız zaman burada fiziki alıcıların da yeniden geldiğini gö- görüyoruz. Hindistan'daki yoğun altın dönemine rağmen fiyatlar yukarı gitmemişti ama işte bu uzak doğudaki alıcılar tekrar geri dönünce fiziki alıcılar altın fiyatlarında yukarı yönlü kırılım geldi. Bu da bize aslında fiziki alıcıların altın piyasasında ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. iki bin yirmi altıda da işte bu alıcılar hala devam edecek mi?
Hı hı.
Soru bu. Ee, bunu da e, verilere bağlı e, olarak görmemiz gerekecek diye e, düşünüyorum. Ama şurası bir gerçek, güçlü bir trend var. E, üç bin dört yüz elli üzerinde kaldığımız sürece üç bin yedi yüz seviyesi, üç bin yedi yüzün üzerinde de psikolojik olarak dört bin dolar seviyesi altın tarafında olumlu olacaktır. Kıymetli metallerde de endüstriyel metallerin iki bin yirmi altıda eğer olumlu bir senaryo olursa çok daha güçlü olduğunu e, göreceğimiz anlamına geliyor bu. Yani başta gümüş olmak üzere ki gümüş işte e, bugün itibariyle kırk bir doların üzerine çıktı. Yani son on bir yılın en yüksek seviyeleri. Bunun daha da devam etmesini beklememiz gerekir bu durumda. Ben iki bin yirmi altı yılının nispeten e, ons altına göre çok daha getirili olacağını, altın gümüş rasyosunun yetmiş beş yetmiş beş
Poeh, even opladen en weer door. Maar wat als de accu van je
Daha getirili bir e, sene olacak deme anlamına geliyor.
Fırsat demek. Not aldım Zafer Bey. Tekrar konuşmak dileğiyle diyorum. Güzel bir gün diliyorum size de. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'i ağırladık efendim. Piyasa hattının sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek üzere.